yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört Pazar. Hicri yirmi sekiz Cemaziyel Ahir bin dört yüz kırk altı, Rumi on altı Kanuni Evvel. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Bütün insanlar tarağın dişleri gibi müsavidirler. Birbirlerine karşı ancak ibadet ile faziletli olurlar. Senin kendisine layık gördüğün bir nimet ve meziyeti sana layık görmeyen kimseyle sakın arkadaş olma. Suyuti Camiul Ehadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Bütün insanlar tarağın dişleri gibi müsavidirler. Birbirlerine karşı ancak ibadet ile faziletli olurlar. Senin kendisine layık gördüğü, senin kendisine layık gördüğün bir nimet ve meziyeti sana layık görmeyen kimseyle sakın arkadaş olma. Suyuti Camiul Ehadis. Kimle arkadaş olmalı? Tabiinin fakihlerinden olan Said bin Müyessep, Müseyyep radıyallahu anh Hazretleri, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dinine bağlı dost aramaya teşvik eden şu sözlerini rivayet etmişti. Sadık arkadaşlar bul ve onların arasında yaşa. Zira sadık arkadaşlar genişlik zamanlarında süs ve zinet, darlık zamanlarında ise yanında hemen hazır olacak yardımcılardır. Arkadaşın sana düşen işini karşılık beklemeden en güzel şekilde gör ki o da lüzumunda sana daha güzel, daha güzeliyle mukabelede bulunsun. Düşmanından uzaklaş, arkadaşlarına ancak emin olanlara güven. Allahü Teala'dan hakkıyla korkanlar emin olanlardır. Kafir ve günahkar kimseyle düşüp kalkma. Onlardan kötülük öğrenirsin. Onlara sırrını da verme, ifşa ederler. İşlerini Allah'tan korkanlara danış ve onlarla istişare et. En hassas zaman ölçüm aletleri. Zaman ölçümünde temel birim saniyedir. Saniye, güneş gününün uzunluğuna bağlı olarak tarif edilmiştir. Atom saati, atomların rezonans frekanslarını sayarak zamanı ölçen bir saat çeşididir. Atomlardaki elektronlar belirli enerji seviyelerinde bulunur ve enerjiyi emerek ya da enerji yayarak bu seviyeler arasında geçiş yaparlar. Atom saatleri frekans standardı olarak atomlar tarafından yayılan fotonların frekanslarını kullanan saatlerdir. Bu saatler günümüzün en hassas zaman ölçüm aletleridir. Atom saatlerinden çeşitli teknolojilerde ve bilimsel çalışmalarda yararlanılır. Mesela konum belirlemek için kullanılan G P S uydularında hassas atom saatler vardır.
Tarih boyunca insanlar bir günü dünyanın kendi etrafında devrini tamamladığı yirmi dört saat olarak kabul etmişlerdir. Ancak atom saatlerinin icat edilmesiyle birlikte zamanı çok daha hassas bir şekilde ölçmek mümkün oldu. Yapılan ölçmelerde dünyanın kendi etrafındaki dönüşün, dönüş hızında çeşitli dalgalanmalar olduğu fark edildi. Bu sebeple zamanı doğru, doğru ölçmek için bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana bazı yıllar artık saniye uygulaması yapılıyor. Yani yılın son günü son saniyesinde bir saniye daha ekleniyor. Böylece atomik saatle güneş saati arasındaki fark kapatılmış oluyor. Sultan ikinci. Mustafa Han'ın vefatı bin yedi yüz üç, Çerkes Ethem, Çerkes Ethem hadisesi bin dokuz yüz yirmi bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Bütün insanlar tarağın dişleri gibi müsavidirler. Birbirlerine karşı ancak ibadet ile faziletli olurlar. Senin kendine layık gördüğün bir nimet ve meziyeti sana layık görmeyen kimseyle sakın arkadaş olma. Suyuti Camiul Ehadis. Evet değerli dostlarım, e, fazilet takvimi günlük olarak buradan okumaya çalışacağım inşallah bir engel olmadığı sürece. Gerçekten güzel bir rehber, güzel bir kaynak. Tüm e, ilimlerle ilgili fıkıh, hadis, her türlü bilgi, e, ilimlerle ilgili bilgi alabileceğimiz güzel bir kaynak. Tavsiye ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum. Allah'a ısmarladık diyorum değerli dostlarım.